Can, bir tarafta en genç aşığımız Mümtaz Sağlam. Vallahi hazır mısın bilmiyorum Mümtaz. He?
Ben hazırım, bekliyorum.
Vallahi mı? O zaman ben ayağı sana vereyim.
Nasıl istersen hocam.
Ayağı Erdem Can'a veriyoruz. Kendine güvenip geldin karşıma. Alırım elinden sazı bu gece.
Saygıdeğer dostlar, en genç, en genç aşıkla atışma şerefi bana verildi.
Estağfurullah hocam.
Çünkü bu kültüre, bu gelene, bu genç yaşta emek veren, hizmet eden bir gencimizle atışmak benim için bir gururdur. Şimdi genç yaşımızla bir muhabbet edeceğiz aslında.
Çok teşekkür ediyorum üstadım.
Atışma gibi olacak.
Teşekkür.
Nasıl dayak? Hocam nasıl dayak?
Ayağı bir daha vereyim. Hemen. Kendine güvenip geldin karşıma. Alırım elinden sazı bu gece.
Kendine güvenip geldin karşıma. Alırım sazını kardeş bu gece. Alırım elinden sazı bu gece. Dostlarım dinliyor çok güzel söyle. Malanın mantıklı sözü bu gece. Dostlarım söylüyor çok güzel dinle cananı. Gel mantıklı olsun sözü bu gece.
Aman ey usta, senin ile kurduk meydanı. Tüm Sivas dinlesin bizi bu gece. Küçük diye hakir görürsen beni, yüreğine düşsün sızı bu gece. Küçük diye hakir görürsen beni üstadım, yüreğine düşer sızı bu gece.
Sözlerinle kardeş beni üzersin. Sen Sivas'ı Adana'yı gezersin. Gördüm seni çok avcıya benzersin. Tavşana bıraktım tazı bu gece. Gördüm seni, sen avcıya benzersin ozanım. Tavşana gönderdim tazı bu gece.
Efendim özür dilerim Erdemcan Usta. Tabii benim üstadım olur ama burası da er meydanı, kusura bakmayın lütfen.
Atışmada serbest.
Aman ey, bu sözümü tarihlere yazsınlar. Yalan isem gelsin bana kızsınlar. Haber sal köyüne mez mezar kazsınlar. Sana biçtim kefen bezi bu gece.
Eyvallah. Yalnız genç yaşımıza kıymak istemiyorum ama er meydanıdır, atışmadır. O kendi söylediğini söylüyor.
Haber sal köyüne mezar kazsınlar. Sana biçtim kefen bezi bu gece.
Bakalım Erdemcan ne söylüyor. Aşık Erdemcan'la olmaz ki oyun. Meydanda ölçerim bak senin boyun. Ben bir çoban gibi sende bir koyun. Sana yalatırım tuzu bu gece. Ben çobanım sen de kınalı koyun ozanım. Sana yalatırım tuzu bu gece.
Aman ey Mümtaz Sağlam, ben bu sazı çalmıştım, çalmıştım. Bazen ağlayıp da bazen gülmüştüm. Bu aşık koç belleyip gelmiştim. Karşımda kesildi kuzu bu gece.
Bu aşık koç belleyip gelmiştim. Karşımda kesildi kuzu bu gece. Efendim Erdemcan Hocam, izninizle elini öpeceğim.
Genç ozanımızı tebrik ediyorum gerçekten.
Güzel bir alkış rica ediyorum efendim. Erdemcan ve genç aşığımız Mümtaz Sağlam. Efendim coşkulu alkışlarınız sekiz tane birbirinden değerli ozanımız için şöyle güzel bir alkışlıyoruz efendim onları.